Evet, şimdi bir dakika, ben Ruhi Çenet'in videosuna geçmeden önce gerçekten bütün chat'in de ilgisini çekeceğini düşündüğüm e, yüksek I Q'lu insanların on iki tane alışkanlığını e, konuşmamız gerektiğine inanıyorum.
Zekası yani
Bine bine bine. <laughs> Siktir lan. Dur bekle. Bakalım, çok merak ettim. Herkes dürüst olsun. Bu alışkanlıklar, anlatılan alışkanlıklar sizde varsa gerçekten kendinizi analiz edip bine değil ben yazın. Yoksa yok deyin.
I Q'su yüksek insanların on iki alışkanlığına geleceğiz.
Bilmiyorum videonun nasıl bir şey olduğunu, izlemedim yani.
Ki bir tane bonus da yapabiliriz. Bu insanlar neden başarılılar? Zekaları, herkesin zekası yüksek. Yani hiçbiriniz daha az zeki değilsiniz diğerlerinden. Lakin belirli alışkanlıkları hayatlarına oturtturuyorlar ve bunlar onunla bir adım önde olmalarını sağlıyor onlara. Hangi alışkanlıklar? Gelin görelim.
Merak ettim.
Hoş geldiniz. İlk ikisi zaten çok ilginç gelecek size. Diğerleri de ilginç ama ilk ikisinde ya o ne alaka diyebilirsiniz. Birincisi kendi kendilerine konuşurlar.
Ben şerefsizim, konuşuyorum. Hep de anlatırım. Ya I Q'su yüksek insan, gördün mü bak.
Vay be.
Ha, onu bileydiniz.
Çok zevkli olmuyor mu ama?
Ya oğlum harbiden kendinle tartışmak kadar güzel bir şey yok.
Kendinle tartışıyorsun abi.
Sinirliyken hele bilhassa bir şeye sinirlendiysem üf kırk dakika elli dakika. Bunu mesela akalar makalar ben böyle arada bir kafam yandığı zaman denk gelenler oluyor. Ee, abi sen kafayı yemişsin, sıyırmışsın, al bak işte kendinle konuşmak. Bence chat'teki birçok kişi de konuşuyordur.
Şey oluyor ya abi, böyle kendine bir şey söylüyorsun. Bak şu olay şöyle ama bunun bu da bu yüzden böyle.
Evet.
Ama onda da şu var falan böyle hani sen asıl konudan sapıp anasının nikahına kadar konuya dalıyorsun falan böyle ama zevkli.
Tamam, chat ben yazıyor da mesela burada bizim Discord'dakiler kendinizle konuşuyor musunuz? Delikanlı gibi soruyorum.
Valla hiç.
Abi ben kendimle tartışıyorum.
E tamam.
Ben konuşuyorum ya bayağı.
Hayır.
Ya ben bayağı mal mısın falan diyorum kendime.
Ya illa ki insanın kendi kafasında bir şeyler dönüyordur da ben hiç öyle sesli sesli çok konuştuğum
Evet.
Ben de sesli hiçbir zaman
Ya
olmamıştır ya.
konuşmadım.
Ben de hiç
mesela şey falan hani
Ben sesli
konuşmuyorum.
ne yapacaktım ya?
konuşuyorum ya.
Ha tamam şunu yapacaktım falan tarzında mı?
Ha, o tarz şeyler normal zaten.
Abi ben, ben onu yapmıyorum. Ben bayağı böyle bir durum varsa ortada sanki biriyle tartışıyormuşum gibi sesli bir şekilde kend, duvara karşı falan da konuşuyorum.
Evet sen onu yapıyorsun. Duvara karşı falan da yapıyorsun abi onu ya.
Böyle volta atarken sesli sesli anlatıyorum işte.
Bence bunu gruplamamız lazım. Şimdi şu var mesela, Flavor'un verdiği örnek var. Mesela hani ne yapacaktım ben ya? Ha şunu yapacaktım demek var. Bir de ya bugün yine kendimi çok hissediyorum. Ulan şunu da yapsam mı yapmasam mı falan gibi istişareleri düşün, sesli yapmak var. Mesela ben ikisini de sesli yapmıyorum.
Ben de.
Ben de.
Hmm.
Ben ikisini de yapıyorum.
Bende şey oluyor abi mesela. Yanlış bir şey yaptığımda senin ben kafanı böyle diye kendime böyle sövdüğüm anlar oluyor. Azarlıyorum böyle kendimi.
Ben kod kodla uğraşırken çok oluyor ya. Bayağı bildiğin kendimle kavga ettiğim oluyor.
Bu arada chatten bir Sportile diye bir arkadaşımız abi ben sevdiğim kızla konuşuyormuşum gibi yapıyorum demiş. Seninki yokluk kardeşim. <laughs> O, o
Aga.
O başka bir olay.
yüksek, yüksek I Q'dan değil o.
O farklı.
Mastürbasyon. Onun gibi bir şey yani.
Benimki evet biraz öyle.
Evet, kendi kendine konuşmak yüksek I Q'lu insanların alışkanlıklarından bir tanesiymiş.
Zekası ve I Q'su yüksek
Tabii bu ne kadar doğru veya ne kadar dolu bilmiyorum. Sadece izliyorum yani.
insanlar kendi kendilerine konuşurlar. Sebebi şudur. Sürekli teyit alacakları, toplantı yapabilecekleri zeki bir insana ihtiyaç duyarlar. Ve bazı insanlar hatta sesli kitap okuyanlarda da vardır bu. Onu da öyle yapar. Tam doğru mu yaptık? Bir bakalım. Gözlüğü takar çıkartır. Kalemle not alır. Sağlamasını yapar.
Tamam.
Çok zeki olmayan insanlar sürekli başkalarına ihtiyaç duyar. Mesela bir işi yaptı, bitirecek. Ya Mahmut baksın da ondan sonra ilerleyeyim. Mahmut da bakmaz.
Bizim Eightborn ekibi. <laughs>
Bizim ekip.
Bizim ekibin notu vermiş olduk.
Bu da ilerleyemez, o fırsatı kaçırır. Dolayısıyla kendi kendinize konuşuyorsanız emin olun zekisiniz, hiçbir şeyden korkmayın. İki, komiktirler.
Bu kadar da net söylenmez ki ya.
Ama fıkra
Bu öyle bir semptom. Kendi kendinize konuşuyorsanız net zekisiniz. Abi bu kötü bir semptom da olabilir yani. Tam şüphelenebilirler de.
İkinci seçenekten elendik ya.
Yüksek mizah zekası. Ben de burada savunamayacağım kendimi yani. Yüksek mizah zekası farklı bir şey mesela. Ben onlardan biri değilim. Var mı bizde bakayım? Yok.
Ne demek ki o?
<laughs>
Yüksek mizah zekası ne demek?
Zikra.
Ya bir insan kendine ben yüksek mizah zekalıyım diyemez herhalde zaten.
Zikra var. Bence de diyemez ya.
Ya grubun şakalarını neyse Rani.
Ya gerizekalı böyle.
<laughs> O R R yazıyorlar.
anlatarak değil, herkesin anlamadığı ilginç ince zeka esprileri yapabilirler.
Mesela örnek vereceğim burada.
Flower.
Ee, yok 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 bizde komikli Flower olsun, Rane olsun falan var. Zikra'yı katmıyorum bunu ama. Ee, mesela <laughs> hayır. <laughs> Ben ne oluyor ya'yı izlerken mesela Ceyda var biliyorsunuz, Fırat'ın eşi.
Lan seni söylemeyeceğim.
Ee, onun mesela esprilerine çok gülüyor. Gülmek değil de hani nasıl, nereden neyi bağlıyorsun ulan diye şaşırıyorum mesela. Acaba on, ya seninkisi mal mal espriler amına koyayım.
Ben yapınca kötü oluyor ama.
Ne o, öyle bir espri değil o. Sen kasıyorsun, araştırıyorsun onları. Kendin o an üretmiyorsun bence.
Ya oho.
Yarat Vallahi bak, yaratıcı espriler denilen bir şey var. Yani kimsenin düşünmediği farklı bir açıdan düşünerek bir şeyi yorumlamak. Mesela bazı insanlarda bu var harbiden. Dinlerken ulan <laughs> gülüyorsun ya. Komik olmasa bile Allah Allah nasıl düşündü lan bunu diyorsun. Bence o tarz bir şey bu. Bence. Bilmiyorum.
Tolga Çevik mesela aynen. Çok enteresan yerlerden vuruyor.
Bence evet, bunun en güzel örneği Tolga Çevik, Cem Yılmaz falandır.
Direkt öyledir.
Yani doğaçlama çok ince noktaları yakalayabilme yetisidir bence burada önemli olan. Şaka, espriden çok.
Ben de öyle düşünüyorum.
Pratik zekanın da böyle etkisi var gibi buna.
Kriox hoş geldin. Vardır.
Bu da insanlara ya bu garip bir adam.
Bakalım açıklayacak adam.
Çünkü daha az komik olan çevrelerde ya da kültürü düşük çevrelerde bunlar sivri kalır. Ne dedi şimdi, komik mi bu? Ne bu? Espri mi, şaka mı? Bir sonraki maddeye geçmeden sizle birlikte küçük bir test yapalım.
Hadi bakalım.
Mizah zekanızı ki birazdan göreceksiniz gözlem yeteneğinizi de beraber ölçecek. Küçük bir test. Şu an ekranda gördüğünüz karikatürler size ince zeka ürünü geliyor mu? Gülümsetiyor mu? Ya da düşündürüyor mu? Yoksa çok saçma mı geliyor? Bir bakalım göreceğiniz karikatürlerden kaç tanesi size aa ilginçmiş, bu gerçekten güzel bir zeka barındırıyor diyecek.
Boş iş falan diye böyle.
<laughs> Bu ne amına koyayım?
<laughs> Mal gibi bakıyorsun oraya.
Vallahi boş
Bir şey diyeceğim.
Hayır.
iş kardeşim bu ne lan?
Bunları yapanlar z- ileri zekalı falan işte.
Bu arada bak şu, şu
Ya bir şey diyeceğim.
Hayır az önce tek dikkatim bak
ince bir şey diyeceğim. Şu ince zeka Johnny bak.
Ya
ka, ka,
Ya bu bayağı ince bu arada.
ince falan değil, illüstrasyon çizen herkes şunu düşünür abi ya.
ke, hayır oğlum. Bak kadının kedinin gölgesini ya kedinin kendi bedeninin kadının kıyafetine oturması yani heh.
Bu arada bir önceki de çok güzeldi.
Evet.
Ya tamam da abi
O sarılı gölge sarılıyor falan.
Çok basit oğlum bunlar.
illüstrasyonla uğraşan insanlar her gün bunlardan onar onar yapıyor yani.
Niye ince?
Tamam da yapması değil. Bu sana ilginç geliyor mu gelmiyor mu?
Kes lan kes.
<laughs> Değil, gelmiyor.
Yani Facebook'ta paylaşırım altmış yaşınca gelince.
Evet, günlük şey bunlar.
Dinozor.
Ben mi avel avel bakıyorum ekrana?
Yok bu, bu ka- kadın yüzü, bu da dinozor işte.
Ya kadın yüzünden dinozor yapmış falan filan işte bu boş iş.
Burada sandalyenin sikiş düşündü. <laughs> Şunu fark ettiniz mi soldaki mevzuyu?
O güzelmiş bu arada ya.
Bekarlık sultanlık maksadıyla. Ya bu çok iyi, bunu biliyorum.
Çizim iki bin sekizde de vardı bak bunlar hep vardı.
Evet bu çok eski bunlar, hatırlıyorum bunları.
Facebook'ta paylaşıyorduk işte bunları küçükken. Bunun konuyla ne alakası var? Ben anlamadım.
Anlamadım.
Eee, bu ne?
Daha az zeki insanlar fıkra anlatmaya bayılır.
Hani ay canım acıyor gibi, anladın mı?
Çünkü kendileri mizah üretemiyordur.
Ha, gözüne.
Onu anladım da başka bir şey
Ya o muydu olay harbiden? Onu gördük zaten de.
Eee
Üretemediğini
Ben
<chuckles>
çalarlar başkasından.
başka bir şey aradım.
Aynen iyi sanatçıların beste yapabilmesi, dandik sanatçıların yapılmış besteleri labara gibi. <laughs> üç. Gözlem ve analiz yapmayı çok iyi bilirler.
En sevdiğim şey. En sevdiğim şey ama işte ne neyi yani neyi ne bunu şey gibi yorumlayabilirsin. Neyi ne şekilde gözlemledin yani herkes bir şeylerin gözlemini yapıyordur ama işte burada acaba ha yani doğru gözlem mi yanlış gözlem mi kimi Ne şekilde yorumlarsa ya da gözlemleyen adam ne kadar iyi gözlemliyor.
Evet abi, burç yorumu gibi bir şey bu şu an.
Şu an ekranda gördüğünüz fotoğraf
Yani gözlemi yapış çeşidi de çok şey değiştirir.
Evet.
gördüğünüz gibi gittikçe daha fazla detay gösteriyor. Peki bütün bu gördükleriniz içerisinde size garip gelen bir şeyler var mı? Çok zeki insanlar buradaki gariplikleri anında anlar. Bu arada gördüğünüz gariplikleri de yorum bölümüne yazın bakayım ne gariplik görüyorsunuz.
Ya bir sürü garip şey var burada yani baktığın zaman.
Kollarını açmış dayıya baksana.
Evet mesela şu ne yapıyor?
Aynen o.
Garip mesela buradaki ne? Bu zıp zıp mı oynuyor? Neydi o, bir şey vardı. Garip mesela şu.
Bir de niye herkesin üstündeki renkli kıyafetler fosforlu?
Herkes şu an I Q'sunu
Sol alttaki çocuk
E
yüksek
arabasında ne var?
herkes <laughs> herkes
çıkartmaya çalışıyor.
Evet evet.
<laughs>
Fark etmek zorunda
Zorluyor ama.
Ben de bir detay söyleyeyim.
değilsiniz arkadaşlar.
mesela bu soldaki soldaki niye bu renkte yani bu?
Ya şu köşedeki ne yapıyor ya?
Ha, şu arkadaki de bir garipmiş ya.
Ben de onu bileyim. Analiz ve gözlemi sağlıklı yaparlar. Tek taraflı yapmazlar. Analiz gözlem için mutlaka bütün bilgiye sahiplerdir. Oturup da ben bunu niye izliyorum ki demezler. Bir belgeseli izliyorsa oradan alacağı bir şey vardır. Bir kitabı okuyacaksa okumak için okurlar. Bilgi almak için. Sırf birilerine hava olsun diye kitabı Instagram'da paylaşmak için asla böyle bir şey yapmazlar.
Aa bu çok meşhurdur.
Sosyal medya umurlarında değildir. dört. Geçmişten veri ve data çıkarırlar. Aynı şey ama olsun. Ne yapar biliyor musunuz zeki insanlar? Ya of ya keşke öyle yapmasaydım. Keşke diye bir kelimeleri yoktur. Olan olmuştur. Sadece ders çıkartırım ve yoluma devam ederim. beş. Açık fikirlilerdir. Ne demek açık fikirli
Aynen öyle.
<laughs> Aynen öyle bu arada.
olmak? Birileri gelip bir şeyler söylediği zaman dinlerler. Dinlenecek bir şey varsa. Ama hemen etkilenip de gaza gelmezler. Dinlemeyi bilirler, filtrelemeyi bilirler. Birisi ona gelip de kötü, nefretli bir şey satmaya çalıştı mı almaz. Söylediklerine doğruluk payı var mı? Bir dinler. Bütün olay bu. Aptal insanlar şunu yapar. Ha evet. Ha ha o ne diyorsa onu yapayım. Bu da kırılmasın, bunu da yapayım. Şu ha bu doğru söylüyor. Ben
Çok tanıdık geldi. Çok tanıdık geldi.
çok eziyim.
<laughs>
Lütfen bunu yapmayın. <laughs> altı. Negatife vakitleri yoktur. Dedikodu, başkasını satma, bilmem ne. Böyle şeylere yoktur. Ama şunu yaparlar. Kötü durum senaryosu denilen bir olay vardır. Canlandırma yaparlar. İlk olay olduktan sonra değil, olmadan önce ihtimalleri düşünürler. Ha, bunu yaparsam şu kötüye gidebilir.
Bu çok oluyor ya.
Kötüye giderse ne yapacağım? Şunu yaparım. Eğer bu da kötüye giderse hep B, C, D planları vardır.
Doğru, doğru.
Bunlar
Birçoğumuz böyleyiz mesela.
Bunu çoğu kişi yapıyordur ya.
Ben bu arada hep en kötü ihtimal düşünerek başlarım çoğu şeye yani.
Bu bir, bir, bir... Evet, ben de her zaman en kötülerden başlarım, sonra iyiye çekerim. Bu bence birçok kişinin ee, uyguladığı bir yöntemdir yani. Bu bizim ekipte de var hep mesela.
yatay değildir ama. Aptal insanlar yatay plan yaparlar. Gider ondan borç isterim, o vermezse öbüründen isterim, o vermezse. Bakın doğru ikinci plan şöyle yapılır. Gider borç isterim, vermezse kredi çekerim, vermezse şunu satarım.
Uf, net bir, birkaç arkadaşım bu ya. Geri zekalıyım herif.
Hep bir adım öteye gidiyorsunuz. Eğer böyle plan yapabiliyorsanız siz zekisinizdir. Çünkü satranç oynar gibi düşünün. Şah çekeceğim. E kaçarsa bir daha şah çekerim. Ve hiç onu destekleyen önceden hiç
<laughs> Bu nasıl havalı?
Bir, bir şey diyeceğim.
<laughs>
Çocuklar kulüplerde hep böyle yapıyordu abi.
Mesela bunu niye yaptın diyorduk. Öğretmenlik yapıyorsun ya işte belli bir seviyeye geldikten sonra.
He.
Şah çekmek için diyordu. E niye şah çekeceksin? Kaçarsa diyorduk. Bir daha şah çekerim diyordu. Aklıma geldi.
Hiçbir şey yapmadıysanız sürekli aynı hamleyi tekrardan iş pata gidebilir.
Bundle'dan bildirim gelmiş, hemen bakayım.
yedi.
Yapıştır ayran.
İnatçı değil, kararlıdırlar. Aptalca inat etmezler. Sizi dinlememezlik etmezler. Trip atmazlar. Bakın bunların hepsi aynı maddenin içerisinde. Dahi zeki bir insan trip atmaz. Sadece salaklar trip atar. Ya,
Bu çok doğru bu arada.
<laughs>
Aşırı doğru bu.
ya ne yapıyorsun?
Çok doğru.
Çocuk musun? Ahmak mısın? Nedir bu?
Çocuk musun amına koyayım?
Çocuk musun? A! A! <laughs> Çocuk musun?
<laughs> Çocuk musun amına koyayım?
A!
Küsme. İletişime kapanmak nedir? O vakit kaybıdır. Bugün seninle konuşasım yok. E tamam, yarın geleyim. Yarın da kalbim e, kalbine kazık sokayım. Yani ne yapayım ben senin kalbini? Mantıklı insan iletişimi çözebiliyorsa çözer. Çözemiyorsa direkt yoluna devam eder. Zeki insanlar vakit kaybetmezler insanların bataklığına saplanıp. sekiz.
Abi biraz dolu gibi ha. Abi sanki bunu birkaç kişi <laughs> hitap çekmiş gibi böyle.
Evet, birilerine gönderme yapıyor.
Sinirlenmiş, sinirlenmiş.
Birbirlerine gönderme yapıyor gibi ya.
İzolasyon için ellerinde olan bütün malzemeyi kullanırlar. Genelde müzik kullanırlar. Sözsüz müzik. Klasik müzik de olabilir. İstediğiniz kültür, soundtrack, film müziği de olabilir. İzolasyonu, çevreden yalıtımı çok güzel sağlarlar. Ses duvarı da çok akıllıca bir şeydir. dokuz. Yani başarılı insanlarda maalesef bunu görebiliyoruz. Endişelidirler. Biraz panik atak olmasa bile bir endişe görürsünüz. Bütün ihtimalleri hesaba kattıkları için başarı için o düğmeye basarken ufak bir endişeleri vardır. O gerginlikte onları maruz görmek lazım. Ha, bu da oldu, tamam mı? Kendi kendine endişelenir. Sizden bir şey istemez zaten. on. Yalnızlığı severler. Bunda hiç ya tek başına sürünüyor oralarda değil. Adam öyle, yani o kadın öyle rahat kalıyor. Diyor ki ya bir kendimle bir toplantı yapayım ama takım oyununa ihtiyaç duyduklarını da bilgi alıp vermek için, çalmak için değil.
Bunun kime hitap ettiği belli sanki.
Bilgi alıp vermek için bir araya gelirler. on bir. En az bir bağımlılık ya da koleksiyonları vardır. Saygı duymak lazım. Bu kötü bir bağımlılık değildir umarım. Ama saçma sapan şeylerin koleksiyonunu da yapabilir. Bir bağımlılığı da olabilir. Yani maalesef o bağımlılığına saygı duymanız
Abi bu kuralı nereden çıkarmış mesela ya?
Bilmiyorum.
Ne alaka?
gerekiyor. Yoksa da zorlamayın çok zekisiniz diye. Ve on iki son. Çok kitap okumazlar. Çok kitap araştırırlar.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar bütün, bütün, bütün chat şu
Abi bu abi kendini aklamak için yapmış.
Abi sen kendini mi aklıyorsun?
an.
<chuckles> Videodaki abiye soruyorum.
Bir dakika, sebebini tam dinleyebilir miyiz abi bunun?
Dur dinleyeceğim.
Zeki insanların kütüphaneleri okudukları kitaplar için değildir sadece. İhtiyaçları olduğunda başvurmak için de vardır. Öyle bir sürü kitap alıp da başından sonuna kadar okuyup bir kenara atıp yarın ertesi gün bir daha görmeyeceğim diye kütüphane yapmazlar.
He.
Kitapların ön sözü bilmem ne şurası burası değil, ihtiyacı olan yerlerini okuyup özet çıkartıp daha sonra o kitabın kaçıncı sayfasında neyi bulacağını bilirler.
Abi videoyu özellikle mi seçtin?
O
Yok ya abi, yayına girmeden önce denk geldim ya.
yüzden de çorba gibi gidip kitap almazlar. Hele ki bakmadığı kitabı hayatta almaz. Zeki insanlar başkalarından fikir alacaksa ilk önce o fikrin kalitesine bakar.
Evet, gördüğünüz gibi on iki alışkanlıkta zeki ve I Q'su süper insanların nasıl bu hale geldiğini gördük. Yazın.
Şimdi yorumlara bakmak istiyorum.
Diyormuş ve bunların hiçbiri benim eski sevgilimde yok falan sinirlenmiş.
<laughs> Değil mi?
Başından beri onu yapıyormuş.
Ben kendi kendine konuşma özelliğim yüzünden kendimi şizofren sanırdım. Kendi şizofren sananlara müjde. Ee,
Baksana abi, adam belki şizofren. Bu adam yüzünden şu anda kendini zeki sanmaya başladı.
anamdan bir ara merak edip sormuştum ona, ben kendi kendime konuşuyorum şizofren miyim diye. Annem de sen onunla konuşuyorsan sorun yok, o seninle konuşuyorsa sorun var <laughs> demişti. Bu arada bu mantıklıymış. Yorumlarda zeki dolmuş hayret. Mesela ben zeki olmadığımı ilan ederek yorumlarda bir ilke imza atmak istiyorum, saygılar. Bu da şeye bağlanıyor, en zeki insan.
Ya sen de marjinalsin kardeşim.
Ha, en zeki insan kendini zeki görmeyendir falan kafaları.
He. <chuckles>
Oo.
Bu arada abinin çok net bir hatası var.
Ha.
Yüksek I Q diye title atıp video içinde zeki dahi diyor. I Q zekayla direkt doğru orantılı bağlı bir şey değil.
Evet.
Ha bunun I Q'su var, E Q'su var.
Aynen.
Bu toplumsal zekayla alakalı bir şey. Yani o biraz yanlış olmuş.
Lan bırak <laughs> şey şuradan bunu mimleştirmeyin ya.
Lan bırak.
Komik.